Dürüst Oduncu Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir ormanın kenarında küçük bir köy varmış. Bu köyün erkekleri ormanda odun keser, sonra kestikleri odunları satarak geçimlerini sağlarlarmış. Bu odunculardan birisi köyün en dürüst oduncusuymuş. Hiç yalan söylemez, kendi kazandığından başkasında gözü olmazmış. Bir gün bu dürüst oduncu odun kesmeye ormana gitmiş. Baltasını bir ağacın dibine bırakıp başlamış kesebileceği bir ağaç aramaya. Gözüne bir ağacı kestirdikten sonra baltasını bıraktığı yere gitmiş. Ancak baltasını bıraktığı yerde bulamamış. Sağa bakmış yok, sola bakmış yok. Çaresiz başlamış ağlamaya. Ben şimdi ne yaparım, ne ederim, baltam olmadan nasıl odun keser para kazanırım diyerek gözyaşı dökmüş. Oduncunun halini gören ormancını oduncunun haline çok acımış. Hemencecik altından bir baltayı oduncunun yanına göndermiş. Oduncu, benim baltam altından değildi diyerek baltayı almamış. Ormancını bu sefer gümüşten bir baltayı oduncunun yanına göndermiş. Oduncu, benim baltam gümüşten de değildi diyerek gümüş baltayı da almamış. Ormancı bu kez de oduncunun kendi baltasını göndermiş. Oduncu kendi ağaç saplı demirden baltasını görünce çok sevinmiş. İşte benim baltam bu diye baltasını omzuna atmış. Ormancı oduncunun dürüstlüğü karşısında memnun kalmış. Oduncuya hem altın hem gümüş baltayı hediye etmiş. Aldığı hediyelere çok sevinen oduncu neşe içerisinde köyünün yolunu tutmuş. Köyde karşılaştığı odunculara başından geçenleri bir bir anlatmış. Altın ve gümüşten baltaları gören oduncular hemen baltalarını alıp ormana koşmuşlar. Ormanda baltalarını kaybetmiş gibi yapıp ağlamaya başlamışlar. Ormancı da hepsine birer altın balta göndermiş. Oduncular altın baltaları görünce işte bizim baltalarımız diyerek baltaları sahiplenmişler. Ormancı oduncuların açgözlülüklerine çok kızmış. Oduncuların baltaları eski haline dönüşmüş. Bununla da kalmayıp baltalarının sapları çıkmış. Başlamış sahiplerinin kafasına inmeye. Oduncular kaçıp canlarını zor kurtarmışlar. Bir daha da açgözlülük yapmamaya söz vermişler.